Burada daha önce çekimini yapmadığımız yılanlar var.
Albino piton, A desenli piton, anakonda ve boğa yılanımız mevcut.
Anakondamız da var. Aa, arkama dolanmış.
Tam on on beş yaşlar arasında dedi. kırk kırk beş kilo civarında dört buçuk metre uzunluğu bir yılandan bahsediyoruz.
<laughs>
Evet, bu daha önce gördüğümüz hiçbir yılana benzemiyor gerçekten.
Harbiden ha. Abo taş gibi. Sıkmadan şu şekil.
Evet, gerçekten. Şu tarafa döner misin arkadaş?
İşte bu. <laughs>
Evet Ala Türkiye ailesinin değerli izleyicileri, Tarsus Doğal Yaşam Parkı'nda heyecan bitmiyor. Efsane bir bölümde daha karşınızdayız. İki tane Harun'un tam ortasındayım. <laughs> Aynı zamanda Doğa Parkı'nın da aksiyon olarak tam orta noktasında olduğumu düşünüyorum. Niye? Çünkü yanımızda bugün Harun üstadımız var. Burada abi yılanlar var. Yani daha önce de zaten diğer videolarımızda da yılanlarla haşır neşir olmuştuk. Ama burada daha önce çekimini yapmadığımız yılanlar var. Burada hangi yılanlar var? Önce onlara söyleyebilir misin bize?
Burada mevcut olan yılanlarımız albino piton, A desenli piton, anakonda ve boğa yılanımız mevcut.
Anakondamız da var. Bugün ilk defa albino piton ve anakonda sevgili izleyicilerimiz Ala Türkiye YouTube kanalında görecekler. Abi bir tane pitonumuz var dedin, kırk beş kilo dedin tam.
Yaklaşık yaklaşık kırk beş kilometre, kilometresi de dört ila dört buçuk metre arasında geliyor.
Kaç metre o? Kaç yaşında?
Yaşı elimize yavruyken geldi. Tam yaşını net bilemeyeceğim ama biz de şu an beş altı senedir bizde. Takriben bir dört beş senesi daha var. Çünkü bayağı bir yetişkin geldi kendisi. Muhtemelen on yaşına yakındır.
Yaklaşık on yaşında bir yılandan bahsediyoruz. Yani şimdi tam on yaşında kırk beş kilo, dört buçuk dört dört buçuk metre bir yılandan bahsediyoruz.
Yani muhtemelen on yaşında. Yani tam bilemeyeceğim yaşını.
Yani ben bu yılanı görmek için sabırsızlanıyorum.
Sen mesela çok alışkınsın ama doğada bir pitonla karşılaşsan mesela düşünsene.
Ben sana onu yaşatayım mı şimdi?
Yaşat.
Harun abi arkadaşımıza doğada karşılaşmış simülasyonunu bir yaşatalım.
Hemen arkamızda şöyle gördüğünüz gibi.
İtfaiye yılanı.
<laughs>
Evet, şimdi az önce bahsini yaptığımız en büyüğünü çıkartalım.
Ön, önce en büyüğünü mü çıkartayım?
Şimdi tam on on beş yaşlar arasında dedi Harun abi. kırk kırk beş kilo civarında dört dört buçuk metre uzunluğunda bir yılandan bahsediyoruz. Şimdi geliyor Harun, bakalım artık korkmuyor ya, alıştı. Onu sen omzuna alırsın bence.
Ana burada deri var yerde. Bak bak bak.
İşte yılan derisi, onu değerlendir.
Yılan derisi.
O şifa işte, onu yiyeceksin güzel çıtır çıtır.
Bunu yumurtayla şey yapacaksın abi. Kaşar niyetine.
Ya
Harun geliyor.
Geliyor ana.
yalnız <laughs>
Geliyor geliyor beyler, toparlanın. Evet, bu daha önce gördüğümüz hiçbir yılana benzemiyor gerçekten.
harbiden ha. Şu an
Evet, şu anda su, havu su
Su havuzundan çıktığı için ıslak.
evet.
havuzundan çıkmış dört
Ama pis değil.
Islak ama pis değil.
buçuk dört buçuk metre boyunda.
O zaman şunu çıkartabilir miyim abi üstümdekini?
Tabii ki.
Soner bir gel gel sadece sesi bir dinle. Şu vıcık vıcık sesi bir vıcık vıcık sesi bir dinler misin Soner?
Ben de dokunmak istiyorum şuraya.
Soğuk.
Of, buz gibi.
Bayağı da hızlı Harun.
En son geçtiğimiz gün bir pitonla bir araya haşır neşir olup gelmiştik ama bu kadar kalın değildi o. Bu kırk beş kilo dedin değil mi abi?
Harun bunu bunu
Yaklaşık.
Yaklaşık kırk beş kiloluk.
ben de almak istiyorum Harun.
Buz gibi ya.
Boynuma dolanır değil mi abi?
Harun mikrofonu içeriden şey yap da.
Tamam. Asarız e, ağırlık kısmında ben yardımcı olacağım size. Yani çünkü direnciniz biraz tartmayabilir ağırlığını.
Ya Harun çok çimento torbası taşıdı abi zamanında.
Evet.
Abu taş gibi, çok sert.
Siz boynunuza alacağınız kısmı alın, gerisi bende.
Sertleşiyor Harun bazı yerleri.
Bir dakika getir abi.
Evet.
Gel.
Şöyle buyurun.
Heh.
Şimdi gerisi bende.
Of, aşırı ağır.
Şurayı da ben mi alsam
Aşırı ağır.
Şöyle.
yılan kardeşler olarak?
<laughs> Evet.
Soner.
Şöyle.
Heh, evet, orayı bir alalım abi şöyle.
Oo, bayağı ağır yalnız ha.
Bu şekilde sıkma, sıkmadan o şekilde tutun.
Sıkmadan şu şekilde.
Evet. Harun.
<laughs> Evet, gerçekten.
Şu anda şu tarafa döner misin arkadaşım?
Arkadaşım bana lütfen kafanı değdirme.
Yalnız bakın çok ağır.
Orayı da şöyle turlatsan abi şuraya.
Diyor ki beni iyice sar diyor ya.
Heh. Evet, boğma hareketi mi yapar sarınca? Yok. Tamam, burası tamam abi. Evet, şimdi zapt ettik.
Zaptiyoğlu gibisin yani.
Gerçekten şu an kırk beş kiloluk bir pitonla bu kadar haşır neşir olacağımı tahmin etmiyordum.
Evet, Harun'a bir alkış rica ediyorum ben. Seyircileri çek. Seyircileri.
Abi tekrardan bir de boynumuzdayken söyleyelim. Şöyle ben, evet. <laughs>
Harun şimdi yine senin bacağına işeyecek, onu istiyorsun.
Tamam. Aa evet, geçen gün en son bir piton bacağıma işemişti. Kamerayı alsana sonradan.
Gel Soner de bir temas etsin. Hepimiz yaşadık. Heh. Öp bakalım bir tane. Sen öpecek gibisin onu.
Evet.
İşte bu.
<laughs> Üç kişi. <laughs>
<laughs> Üçlü yılan kardeşler olarak.
Ulan kardeş, bu onu
<laughs>
Onu serbest bırakın, hareket etsin o. O hareket
Evet.
Evet, strese girmeden isterseniz onu yavaştan
etmeyi istiyor ondan.
Tamam.
Aynen.
koyalım yerine.
Evet. Abi nasıl yapalım?
Harun abiye teşekkür ediyoruz.
Yere mi bırakalım şöyle?
Çok güzel süzülüyor yalnız var ya.
Neyse o zaman içeri doğru devam edelim.
Al. Al Soner al.
Haydi.
Çok ağır değil mi? Dehşet ağır ya öbür.
İkinci büyüğünü çıkartayım.
Çok ağır ya.
<laughs> Aynen, şimdi şimdi albino pitonumuz var.
Öyle böyle değil.
Albino pitonu göreceğiz bir de. Gerçekten aşırı büyük bir piton sevgili arkadaşlar. Şu an canlı kanlı doğada görsem kaçacak delik arayacağım o pitonla.
Bu ondan biraz daha agresif. İstersen bunun bir küçüğünü alayım.
Beyaz olanlar.
Yani iki, iki, iki tane albinom var.
Bir Soner, bunu burada bunu burada görelim mi abi?
Bunu burada görebilirsiniz iki tane. Küçüğü çıkaralım çünkü bu biraz
Soner gel.
Hacer sen de gelebilirsin.
hareketli diğerine nazaran.
Evet, bu albinomuzun hikayesi nedir abi?
Bu albinomuz zaten İzmir Hayvanat Bahçesi'ne geldiler bize. Kardeşler. Bunun uzunluğu da e, yaklaşık üç buçuk metreye yakın. Tabii ağırlığı da ona göre düşük.
O zaman şimdi büyük pitonla aynı boyda albino yerine şimdi bir küçüğünü alacağız biz
Evet aynen. Bir küçüğü
Harun
albino olarak.
böyle
yalnız bir de şey söylemek istiyorum. Bakın camın tam içindeyiz. Yani
Aa, arkama dolanmış.
korkma korkmayın.
bak bak burada enteresan bir kare var. Dışarıdan böyle gözüküyoruz arkadaşlar.
<laughs> Aynen. <laughs>
Yani hayvanat bahçesinin ziyaretçileri hayvanların gözünden görüyoruz şu an.
Şu da diğer albinomuz.
Evet, çok sıcak içerisi.
Bu da ilk kez elime bir albino piton alıyorum sevgili arkadaşlar. Alihan gelmek ister misin?
Ya isterim istemesine de çok sıcak burası.
Albinolar A desenlere göre biraz daha agresif yapıya sahipler.
Baksana çok sıcak ya.
Bir detay bilgi olarak.
Albinolar normal A ne desenli dedin?
A desenlere göre daha agresif, hareketliler yani.
Hmm, onlara göre
Agresiften kasıt hareket Hareketliler.
Daha hızlı hareket ediyor.
Seri
Hmm.
Baksana bakayım buna dokunayım bir.
hareketlilerler.
Evet, şöyle
Gerçekten.
Daha beslenirler.
gel Soner biraz da.
Biraz
Sen kafasını tutarsan daha sağlıklı olur, evet.
Abi öbür tarafa doğru çevirir misin beni?
Bunlar günde gerçekten bu da çok değişik ve çok farklı bir his.
Kuyruk kısmı.
Yani bu bu yılanlara dokunmak gerçekten çok değişik bir his.
Bebeğim peçete versene bana.
Gerçekten heyecan verici.
Tıs yaptı.
Evet, tıs yaptı değil mi?
O niye yaptı öyle abi?
şu an burada beş yılanım var. Bunların dört tanesi
Beş tane mi var yılan?
Mikrofonu tutsana.
deri değiştirme haftasına girdiler.
Aa.
Deri değiştirmek demek bunlarda göz retinası şu an bu bir tek bu değiştirmeyecek girmemiş. Bak şu göz retinaya bir dikkat edin.
Dışarı çıkalım Harun.
Kastettiğim şu. Bakın deri soluklaşıyor. Yılanın deri bu bak. Bu deriyle bu deri bir değil. Deri soluklaşıyor. Göz kapağına dikkat edin. Göz kapağı retinasında bir kapak var şu an. Gözü kör yani.
Hmm.
Bu bir hafta on gün sonra deri değiştireceği anlamına gelir. Göz kapağından başlar deri soymaya.
Getir bakayım buraya doğru.
Evet. Bir diğerki pitonumuzu aldık.
Harun mikrofonu tak. Tıslıyor.
Yok, tıslama değil, nefes alıyor herhalde.
O tıslama şeyden işte huysuzluğuna şu an acayip derecede rahatsız ediyor bu değiştirme, deri değiştirme.
Abi bunların aralarında ufak bir parlaklık farkı görüyorum ikisinin.
Mikrofonu tak.
Sebebi nedir bu e, renk değişiminin? Kardeş mi bunlar?
Kardeş olmaya kardeşler ama farklılık şundan kaynaklı. Orijinal renk, parlaklık budur yılanların. Bu yılanımız ise deri değiştirme dönemine girmiş. Bir hafta on gün içinde deri değiştirecek. Deride matlaşma, göz kapağı retinasında kapanma söz konusu. Bu bir haftalık on günlük süre sonrasında kötü deriyi atacak, kendini yenileyecek ve parlak bir deriye sahip olacaktır.
Bir hafta on günlük bir süreç bu.
Şimdi Harun abi. Ben, ben şeyi de merak ediyorum.
Evet, bir hafta on günlük süreç.
Şimdi yılanlarla bu kadar haşır neşirsin, üstüne senin de böyle sardılar seni. Yani ne zamandan beri bu işi yapıyorsun sen? Yılanlarla bu kadar haşır neşir olabilmek için ne yaşadın? Onu çok merak ediyorum.
sekiz senelik bir tecrübem var. sekiz sene içerisinde yılanlarla arkadaş olmayı öğrendik. Onlar beni sevdi, ben onları sevdim. Ben de hayır, kendi yılanlarım tarafından ısırılmadım.
Hiç ısırıldın mı? Başka yılanlar tarafından ısırıldın mı?
Kaç yıldır bunlara...
Gençliğimizde, çocukluğumuzda belki.
He, çocukluğunda ısırıldın ama profesyonel bakıcılık hayatında hiç ısırılmadın
Evet, evet, evet. Hayır, yok,
Yalnız öyle bir söyledi ki gençliğimizde yılanlar tarafından ısırıldık biz de yani.
şimdiye kadar. <laughs>
Her genç gibi.
Her genç gibi biz de ısırıldık yani.
Aman.
Evet.
Şu an, şu an burada çalışan arkadaşlarımız profesyonel işlerinin erbabı, e, hayvan bakıcı sertifikaları olup eğitimlerini almış insanlar.
Arkadaşlar.
Evet.
Onun için e, burada profesyonel insanlarla çalışıyoruz.
Gerçekten şöyle baktığın zaman Soner çok... Nasıl besleniyorlar bu yılanlar abi?
Yılanlar yutabileceği her türlü hayvanı av olarak görürler. Bunlar zaten diğer hayvanlar gibi sürekli her gün yiyen bir canlı değiller. Yavaş soğukkanlı hayvanlardaki genel özellik e, nadiren beslenirler ve beslendiklerini uzun sürede eritebilirler.
Sindirim sistemleri yavaş çalışır.
Sindirim sistemi yavaş çalışıyor.
Evet.
Bu, hatta kış yaz oranına göre de bu değişkenlik gösteriyor. Kışın daha çok uzuyor bu ara.
Sindirimlerini geç geç yaptıkları için
Geç aynı. Mesela örneğin yirmi günde bir besleniyor, on beş günde bir besleniyor avın büyüklüğüne göre yazın. Kışın ayı buluyor beslenmesi.
bir, bir ay, ayda bir mi besleniyor kışın?
Evet, çünkü sindirim sistemi o zaman daha çok ağırlaşıyor ve yediği şey daha zor eritiyor.
Daha çok iyi. Evet şuna baksana.
O zaman Alihan, videonun kapanışına geçip boynumuzu alıp kapanışı yapalım mı?
Harun yapalım.
Şöyle ikimiz de.
Yılanlar da zaten yeterince şey yaptılar.
Aynen. Şöyle şöyle hangisini alayım abi?
Sen birini al.
Şu parlak, parlak daha güzel.
Parlak olsun yılan olsun diyorsun he.
Aynen.
Cebine girmiş ya.
<laughs>
Yemin ediyorum.
Yaparlar.
Dur ben de şöyle tutayım Harun.
Hala sana gelmeye çalışıyor.
Tamam, bu bizde.
Evet. Sevgili arka... Aa, neremden tuttu?
O bir şey yapmaz. Onun bu birbirinden güç alıyor bunlar.
Aynen.
Evet, Ala Türkiye ailesinin değerli izleyicileri, gördüğünüz gibi kanalımızda hiçbir sınır tanımadan her türlü yılan, sırtlan, aslan, kaplan, artık yani bu işin sonu nereye varacak ben bilmiyorum ama eminim ki güzel yerlere varacak Harun.
Aynen. Şöyle gösterelim.
Yani e, kötüsünü yaşadın. Geçen hafta bacağına bir yılan işedi.
<laughs> Allah'tan yılan sokmadı ama yani.
Yani e, tabii sokmasından korusun Allah. Ben bizi izleyen seyircilerimize çok teşekkür ediyorum. Bizi burada misafir eden Tarsus Doğal Yaşam Parkı yönetimine de çok teşekkür ediyorum. Ümit abimize ve Harun abimize de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Evet.
Ayağınıza sağlık, emeğinize sağlık.
Ben de ben de izleyicilerimize bizi izlediği için teşekkür ediyorum. Sizden ricamız Ala Türkiye YouTube kanalına abone olmanız, videolarımızı beğenmeniz ve yorumlarınızı ve isteklerinizi yorumlar kısmında belirtmeniz olacaktır. Ayrıca sizden gelen videoları yayınladığımız Alatube isminde de bir kanalımız var. O kanalı da aşağıda sabitlenmiş yorum olarak görebilirsiniz.
Hatta Harun'un bacağına işeme anlarını o kanalda paylaşalım yani.
Aynen.
<laughs> Evet, herkese yeni bir videoda görüşün, görüşünceye dek keyifli günler diliyoruz.
<laughs> Elimi yalama, elimi yalama.